Şöyle bir hayal edin, taşlara veya papirüslere değil, sadece ve sadece insan hafızasına kaydedilmiş koskoca bir dünya. İnançlarıyla, sosyal düzeniyle, adalet sistemi ve ritüelleriyle eksiksiz bir evren. İşte biz de bugün Rıza Yıldırım'ın o anıtsal eserini rehber alarak kaybolmak üzere olan bu dünyanın kapısını aralayacağız. Gelin bu derin konuya hep birlikte dalalım. Bu analizimizin merkezinde Rıza Yıldırım'ın Geleneksel Alevilik isimli eseri var. Yalnız bu öyle sıradan bir kitap değil. Bu, adeta son temsilcilerinin hafızasındaki koca bir kültürü yok olmanın kıyısından çekip almak için yapılmış bir kurtarma operasyonu gibi. Arka planında ise inanılmaz bir saha çalışması, kelimenin tam anlamıyla bir kültürel koruma projesi yatıyor. Peki, bütün bu çabanın arkasındaki o en temel, en can alıcı soru ne? Yani yüzyıllar boyunca yazılı metinlerden ziyade dilden dile, nesilden nesile aktarılan bir dünyayı, o dünyanın son tanıkları da bu dünyadan göçüp gitmeden nasıl koruma altına alabilirsiniz ki? İşte bu analiz tam da bu sorunun peşindeki bir yolculuğun hikayesi olacak. Yazarın yaptığı bu işi basit bir derleme çalışması olarak görmek gerçekten büyük haksızlık olur. Bu kelimenin tam anlamıyla bir sözlü kültür arkeolojisi. Nasıl ki bir arkeolog toprağın altındaki katmanları büyük bir titizlikle gün yüzüne çıkarır, işte bu çalışmada insan hafızasının derinliklerindeki katmanlar arasında inanılmaz hassas bir kazı yapıyor. Şimdi gelin bu araştırmanın ne kadar epik boyutlarda olduğuna beraber bakalım. Bu proje kapsamında tam tamına 670 Alevi köyü ziyaret edilmiş. Bir düşünün, Türkiye'nin dört bir yanına yayılan yaşayan bir hafızanın peşinde adeta bütün bir coğrafya taranmış.
Ve bu köylerde kimlerle görüşüldü dersiniz? Geleneğin yaşayan son hazineleri, dedeler, babalar, zakirler, analar. Onlarla tam 442 tane derinlemesine görüşme yapılmış. Ama bunlar öyle ayaküstü soru-cevap seansları değil, hayır. Saatler süren, hafızanın en ücra köşelerine inen samimi sohbetler.
Peki sonuç? Ortaya çıkan hazinenin büyüklüğü ne kadar? Bütün bu görüşmelerin deşifre edilmesiyle tam 4700 sayfalık dev bir metin ortaya çıkmış. Binlerce yıllık bir sözlü geleneğin son tanıklarının dilinden dökülen muazzam bir arşiv bu. İşte bizim analizimizin de dayandığı o paha biçilmez hazine tam olarak bu.
İşte yazar, geliştirdiği bu kendine özgü yönteme kolektif bellek arkeolojisi adını veriyor. Bu tanım çok kritik. Çünkü amaç sadece duyduğu hikayeleri kaydetmek değil. Asıl mesele, modernleşme veya farklı ideolojiler gibi daha üstteki, yani daha yeni katmanları birer birer soyarak en alttaki, en otantik, en geleneksel Alevilik katmanına ulaşmak. Yani yaşayan bir tarihin içinde yapılan son derece hassas bir kazı çalışması bu.
Peki bu titiz arkeolojik kazının sonucunda ortaya ne çıktı? O kadim dünyanın temel direkleri nelerdi? Hangi inançlar bu evreni ayakta tutuyordu? Şimdi kitabın bizi götürdüğü yere, yani bu evrenin teolojik ve mitolojik temellerine doğru iniyoruz.
Bu dünyanın tam kalbinde her şeyin üzerine inşa edildiği tek ve bölünmez bir ilke var. Hak Muhammed Ali Birliği. Geleneksel Alevilikte bu üç isim birbirinden ayrı üç varlık olarak düşünülmüyor. Aksine aynı ilahi hakikatin farklı görünümleri, yani tecellileri olarak kabul ediliyor. İnanç sisteminin bütün binası işte bu sarsılmaz temel üzerine kurulmuş durumda.
Geleneksel Alevi yaratılış anlatısı ise bizi çok daha derin bir kökene götürüyor. Bu anlatıya göre her şeyden önce ilahi bir ışık, yani nur yaratılmıştır. Ve bu nur doğrudan Muhammed ve Ali'ye, yani Ehl-i Beyt'e aittir. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor, kutsallığın ve manevi otoritenin kökeni yaratılışın ta en başına dayanıyor. Birazdan göreceğimiz gibi bu soy, yani silsile kavramı tüm sosyal yapının da temelini oluşturacak. Ve bu bilgi kalın kitaplarla değil, nesilden nesile aktarılan menkıbelerle, yani kutsal hikayelerle bugüne kadar taşınıyor.
İnancın bu temel direklerinden şimdi de gelelim toplumun nasıl organize olduğuna. Çünkü geleneksel Alevilik sadece soyut inançlardan oluşan bir sistem değil, aynı zamanda bu inançlar etrafında şekillenmiş, kendi kendine yeten, eksiksiz bir sosyal düzendi.
İşte bu sosyal düzenin bel kemiği, onu ayakta tutan o yapı, ocak sistemi. Geleneksel Alevilikte bir kişi bir ocağa talip olarak doğar. Ocak dediğimiz şey, kökeninin peygamber soyuna dayandığına inanılan kutsal bir ailedir aslında. Yani bu sistem her bireyi manevi bir soy ağacıyla doğrudan o kutsal kökene bağlayan devasa bir network gibi işliyor. Kimse bu yapının dışında kalamıyor.
Bu sistemin içinde de çok net bir manevi hiyerarşi var. En tepede birden fazla ocağın manevi rehberi olan mürşit yer alıyor. Onun altında kendi ocağının taliplerinden doğrudan sorumlu olan dede var. En temelde ise ocağına ve dedesine ikrar, yani kutsal bir söz vererek bağlanmış olan talip bulunuyor. Bu yapı, manevi otoritenin ve rehberliğin nasıl aktığını gösteren, tıkır tıkır işleyen bir organizasyon şeması gibi.
İyi de tüm bu teolojik inanç ve bu kadar karmaşık bir sosyal yapı nerede ete kemiğe bürünüyor? Nerede hayat buluyor? Nerede her yıl yeniden canlanıyor? İşte cevap tek ve güçlü bir kelimede gizli: Cem. Kitaptaki bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Yazar, Cem'i toplumun merkez bölgesi olarak tanımlıyor. Ne demek bu? Cem sadece bir ibadet mekanı değil, o Alevi evreninin attığı kalptir. Bütün değerlerin, inançların, sembollerin ve toplumsal bağların hayat bulduğu yerdir.
Cem'in ne kadar çok katmanlı bir ritüel olduğunu şu maddeler harika bir şekilde gösteriyor. Bakın, Cem bir yanda deyişlerin söylendiği, semahların dönüldüğü, hakka ulaşılan bir ibadet ama aynı zamanda görgü cemi adı altında topluluğun kendi kendine yargıladığı bir sosyal mahkeme. Talipler dedenin huzurunda birbirlerinden razılık alıyor, küs olanlar barıştırılıyor. Hatta düşkünlük diye bir mekanizma var ki toplumun kurallarını ağır bir şekilde çiğneyenler bu yapıdan geçici olarak dışlanabiliyor. Kısacası Cem, Alevi toplumunun kendini her yıl yeniden kurduğu, onardığı ve yaşattığı o kutsal mekanın ta kendisi.
Bütün bu detaylardan sonra artık şunu net bir şekilde görüyoruz. Rıza Yıldırım'ın çalışması bize sadece eski hikayeler anlatmıyor. Bu eser, kelimelerin ve hafızanın sırtında taşınan bütün bir medeniyetin haritasını önümüze seriyor.
Bu çalışmadan çıkaracağımız en temel sonuç belki de bu. Karşımızda sadece bir inanç sistemi yok. Kendi adalet mekanizması, sosyal hiyerarşisi, eğitim sistemi ve değerler dünyası olan, kendi kendine yeten, bütünlüklü bir sosyal düzen var. Ve işin en inanılmaz tarafı ne biliyor musunuz? Bu devasa yapının neredeyse tamamının yazılı metinlere değil, insan hafızasına emanet edilmiş olması.
Gelin analizimizi bu son ve bence çok derin soruyla bitirelim. Sözlü bir kültür yok olduğunda biz sadece güzel menkıbeleri, deyişleri mi kaybederiz, yoksa onlarla birlikte anlaşmazlıkları çözmenin, toplumu bir arada tutmanın, adaleti sağlamanın ve bir evreni anlamlandırmanın binlerce yıllık birikimini, o eşsiz yollarını da mı yitiririz? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.